Ne Hasan'mış be.
Konu molotofluyorum.
Var mı flash?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben.
Gir dayı biraz sana.
Ha hemen yakın, yakın, yakın.
Connector iki, Connector iki.
Rampada hala.
Allah kitap aşkına. Hasan'ın attığı bombayı kaydını aldın mı?
Şimdi git beye.
Hasan bunu anlamadı işte. Hasan'da o I Q yok amına.
Allah kral. Hasan'a laf atıyorsunuz da. Hasan taba basıyor. on altı kill. bin sekiz yüz hasarla. Birinci sırada.
Ben kral her oyun böyle, her oyun. Her oyun böyle, her oyun, her oyun.
Ya bir sus amına <laughs> siktim. Hasan'ın bireysel oynuyor çünkü takım oyunu oynamıyor.
Çözüyor gibi. Fake de olabilir. Çözüyor da olabilir.
<laughs> Gördün mü?